Merhaba, ben yazar Mücahid KARAÇINAR. Bugün sizlerle beraber İnci Sözlük'te Farkına Var isimli programında yazar ve yazarlık konusu üzerinde verilen soruları cevaplandıracağız.
Şair olmak isteyenlere önerebileceğiniz bir şey var mı?
Şair olmak isteyenler başta önceki soruda da dediğim gibi kendisiyle başlaması lazım. Kendisini tanıması lazım.
Kendimizi nasıl tanıyacağız?
Başkalarıyla olan ilişkimiz bir noktada ne kadar yoğunlaşırsa kendimizden uzaklaşırız.
İyi şiirler yazmaya nasıl başlarız?
İyi şiirler yazmak, iyi şiirler okumakla başlar. Ama en başta kendimizi tanımakla başlar.
Orada bir şeyler eksik demekle ne kastediyorsunuz?
Yeni çıkacak olan 2022 yılında Nilüfer isimli bir romanım çıkacak.
Mücahit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum. Şiirlerinizdeki o derinliği nereden alıyorsunuz?
Şiirlerimdeki derinlik genelde yaşantımla yansıyan bir durum. Fark edilmeyeni fark ettiğim için ve o duyguyu tam olarak empati yetisinin de vermiş olduğu o yoğunluktan dolayı karşı tarafı daha iyi bir şekilde anlayabiliyorum. O yüzden şiirlerimdeki derinlik de bir noktada hem karşı tarafa hem de bana bu noktada aksetmiş oluyor.
Peki Mücahit Bey, yazdığınız şiirleri yaşıyor musunuz?
Yazdığım şiirleri bazılarını yaşadığım olduğu için yazıyorum. Bazılarını yaşamadan yazıyorum. Hatta yaşamadan yazdığımı sonradan yaşamış dahi oluyorum. O da beni biraz hayrete bırakıyor. Biraz daha böyle geniş bir perspektifte yazmaya özen gösteriyorum. Yani geçmişle geleceğin içerisinde her ikisini de alabilecek geniş bir perspektifte yazmak topluma bu noktada daha faydalı olacağını düşündüğüm için bu şekilde bir yazım türüm var.
Şiirlerinizdeki derinlik oldukça ilgi çekiyor. Şairlik veya yazarlık konusunda nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şairlik bir noktada inceliğe dayanan bir olgu. Yani o inceliği içerisinde barındırabiliyorsa ve fark edilmeyeni fark edebiliyorsa, onu kısa ve öz bir şekilde insanı yormadan karşı tarafa aksedebiliyorsa, ki bu mümkün mertebe bazı şairler için biraz zor oluyor. Kafiyeler noktasında olsun, şiirin içerisindeki derinlik noktasında olsun. Şiiri biraz daha böyle ajitasyona bağladığında şiirin değeri biraz daha kırılıyor. Fakat o ince bağlantıyı bir noktada kendisi çözmesi gerekiyor. Romanda da biraz daha uzun meşakkatli bir süreç ve ayrıntısıyla anlatılması gereken bir şey. Bu noktada da yazar ayrıntıya girip o ayrıntıyla kendisini yaşayabilen bir duruma söz konusu olduğu için yazarların işi biraz daha şairlere göre nispeten zor.
Sizin hayattan beklentiniz nedir?
Benim hayattan beklentim öncelikle sevdiklerime tabii bu noktada yanlarında olmak ve onlara o sevgi çerçevesinde yaklaşabilmek ve sevdiklerimle beraber olabilmek, bir şeyleri paylaşabilmek. Yazarlık veya Şairlik üzerinde düşündüğümüzde toplumun içerisinde olan derin konuları yazılarımda da ele alarak insanların fark etmesini, fark edilmeyenin fark edilmesini ve bu farkındalığı oluşturmak süreci içerisine giren eserler yazmak istiyorum. Şiir veyahut roman veyahut girişimcilik kitaplarında.
Yeni kitabınızda yer alan bir şiirinizde orada bir şeyler eksik demekle ne kastediyorsunuz?
Yeni çıkacak olan 2022 yılında Nilüfer isimli bir romanım çıkacak. Bunun arka kapağında bir dörtlük var. Bir şeyler eksik biliyorum diye başlıyor. Bir şeyler eksik biliyorum. Duvarda rafım, içinde kitaplar ve birazcık zaman. Bu da şimdiki zamanın toplumun içerisindeki o sorunu kısa bir şekilde özetliyor aslında. Hepimizin içerisinde bir şeyler eksik, doldurulması gereken. Hepimizin duvarında rafı yok ve rafında kitabı yok. Kitabı olmadığı gibi veyahut olduğu gibi de onu okuyacak zamanı yok. Çünkü dünya meşakkati bizi oldukça kendisine bağlamış durumda ve kendimizi dinleyebileceğimiz ve kendimizi bulabileceğimiz materyalleri artık bir noktada uzaklaşmaya başlıyoruz ve dünyanın meşakkatine bir noktada girmeye başlıyoruz.
İzleyenlerimizin cevabını merakla beklediği sorulardan bir tanesi, iyi şiirler yazmaya nasıl başlarız?
İyi şiirler yazmak, iyi şiirler okumakla başlar. Ama en başta kendimizi tanımakla başlar. Kendimizi ne kadar iyi tanıyabiliyorsak duygularımızı o şekilde yönlendirebiliriz. Kendisini tanımadan başkasıyla kendisini doldurmaya çalışan insanların ne karşıdaki insanı anlayıp onun duygularını tam olarak şiirlerine yansıtabilir ya da o empati yetisini tam olarak geliştirip o duyguyu, o derinliği tam olarak aksedebilir. Tabii ki yaşanmışlık bu noktada çok önemli. Farkındalık bu noktada çok önemli. Görülmeyeni görmek ve fark etmek bu noktada çok önemli. Bakmakla görmek arasındaki ince bir çizgidir aslında şairlik. O ince çizgiyi yakaladığınız vakit eserlerinizdeki o değeri, o inceliği herkesin de okuduğunda fark edeceğine inanıyorum.
Peki Mücahit Bey, izleyenlerimiz arasında şair olmak isteyenler vardır. Şair olmak isteyenlere önerebileceğiniz bir şey var mı?
Şair olmak isteyenler başta önceki soruda da dediğim gibi kendisiyle başlaması lazım. Kendisini tanıması lazım ve anı yaşayabilmesi lazım. Anı yaşayarak hayatına onu aksedebilmesi lazım ve hayattan dersler çıkarması lazım. Zaten bir yazarlık serüveni içerisine giren veyahut bir yazar olarak gören, onu hisseden bir kişi içerisindeki o farklılığı biliyordur. Yani farkındalığının farkındadır. Başkaları da onun farkındalığının farkındadır. Çünkü sürekli bir yalnızlık süreci içerisinde, sürekli birilerinin kendisini anlama çabası içerisinde olduğu için o anlaşılmazlık içerisinde kendisine yeni bir dünya inşa ediyor. Yeni bir düşünce akımı inşa ediyor. O düşünce akımını da satırlarında veya duygularında yoğun bir şekilde görebiliyoruz zaten.
Girişimcilik üzerine sergilediğiniz faaliyetleri gizleme gereği duyuyorsunuz. Neden acaba?
Girişimcilik üzerine tam olarak tamamlamadığı için ve bunun üzerinde biraz çalışmalarımız yine devam ettiği için ilerleyen süreçlerde bunu merak eden okurlarıma da haberini vereceğim, yani açıklayacağım. Üzerinde çalıştığımız durumdan ötürü ve yeni çıkacak kitaplar üzerine yoğunlaşıyoruz. Çamlıbel 12 Kule isimli bir romanımız çıkacak yine. Askeri bir roman. Ona yoğunluk verdiğimiz için biraz daha böyle girişimcilik faaliyetleri durağanlaşmış olabilir.
Sürekli kendimizi tanımamızı söylüyorsunuz. Kendimizi nasıl tanıyacağız?
Kendimizi tanımak dediğimiz şey, başkalarıyla olan ilişkimiz bir noktada ne kadar yoğunlaşırsa kendimizden uzaklaşırız. Kendimizi dinleyeceğimiz bir vakiti olması lazım. Örnek veriyorum, askerlik. 2022 yılında çıkaracağım roman dedik. Çamlıbel 12 Kule. Askerlikte de aslında bir erkeğin kendisini tanıyabileceği bir zaman dilimidir. Çünkü o durağanlık içerisinde kendisiyle yüzleşiyor. Kendisiyle yüzleştiği gibi duygularıyla da yüzleşiyor. Ve bu akıp giden zamanın içerisinde kendinin farkına varıyor. Kendisinin duygularının ve özelliklerinin, hissiyatının farkına varıyor. Varlığının farkına varıyor. Çünkü neden? Durağan ilerleyen bir zaman var. Halbuki askerlikten önce veya sonra öyle mi? Önce baktığımızda daha çok yapacağı hedefleri, hayalleri varken o hayallerin peşine giderken kendisini ihmal ediyor. Bu aynı sabah kalktığımızda saçımızı taramayız veyahut tırnaklarımız uzamıştır kesmeyiz. Bu da aynı kendi iç benliğimizi tanımakla alakalı. O yüzden bazen yalnız kalıp kitaplarla da haşır neşir olabiliriz. Kendimizi de dinlememiz gerekiyor. Başkalarını dinlediğimiz, başkalarının duygularını önemsediğimiz gibi.
Peki Mücahit Bey, üniversiteler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Üniversiteler, girişimcilik kitabında da belirtmiştim. Üniversite öğrencilere belli standartta bir eğitim sistemi verir ve bu eğitim sisteminin üstüne çıkmak öğrencinin görevidir. Ve yine kitabında belirttiğim gibi girişimci düşünür bir girişimcidir aslında bir öğrenci. Bu süreç itibariyle gördüğü derslerin de dışına çıkarak farklı konularda kendisini geliştirmesi gerekiyor. Çünkü hayat ona artık okuldan çıktıktan sonra tek bir konu üzerinde veyahut bir branş üzerinde yoğunlaşması gerektiğini göstermiyor. Farklı konularda da kendisini geliştirmesi lazım. Örnek veriyorum, yine kitapta olduğu gibi eğer iyi bir yazarsa dijital pazarlama noktasında da bir noktada bilmesi lazım. Veyahut edit noktasında bilmesi lazım. Veyahut insanlarla olan iletişimini biraz daha aktif bir şekilde yoğunlaştırması lazım. Ve bunların her biri farklı farklı konulara giriyor ve yazarlık serüveninin içerisinde olan bir kişi de zaten her çiçekten bir bal alma süreci içerisine girmesi lazım. Farklı farklı kitapları okuması lazım. O A'dır, bu B'dir, şu C'dir değil. Zaten yazar kendisini biliyorsa, kendisine fayda sağlayacak o cümleyi, sözcüğü biliyorsa onda almak istediğini alır, geri kalanı almaz. Çünkü bilir, neyin ne olduğunu bilir, ayırt etmesini bilir. O yüzden Bir noktada kitap seçiminde ve insanlarla olan iletişimimizde biraz daha böyle dikkat etmemiz lazım.
Neden şiirlerinizde sürekli kitap isimli konulara yer veriyorsunuz?
Ben şunu düşünüyorum. Bir yazar veyahut bir şair, kitaplarla haşır neşir olan herhangi biri gençlere vermesi gereken en büyük alışkanlıklarından biri kitaptır. Bir insan sürekli aynı şeyi gördüğünde onunla olan iletişimi biraz daha böyle yoğunlaşmaya başlar. Örnek veriyorum, cebimizde sürekli sigara vardır. İçmediğimiz halde cebimizde durduğu için bir noktadan sonra çıkarıp içme ihtiyacı duyarız. Kitaplar da aslında böyledir. Bir yazar orada kitabını yazarken ilk başta kitabının okunması noktasında değil de okuyuculara nasıl böyle bir alışkanlık aşılayabilirim? Kitapları nasıl sevdirebilirim? Onlara nasıl faydalı bir şey katabilirim düşüncesi, zihniyeti içerisine girmesi lazım. Yoksa diğer türlü düşündüğümüzde sadece kitabın satışı veyahut gelecek gelir ne yazarın ne de okurun bir önem arz eden bir şey değil. O yüzden başta okurların kalbini fethetmek lazım. Kitap okuma ihtiyaçlarını onlar da temin etmesi lazım.
Peki Mücahit Bey, son çıkacak kitabınızın kitap kapaklarını çok beğendik. Kendiniz mi yaptınız?
Bir Şiir Arzulardım kitabının kitap kapağını ben tasarlamıştım. Üzerinde benim resmim var ve İstanbul var. Farklı bir şehir de olabilir. Bu diğer İtiraf Ediyorum Doktor isimli kitabın da kapağını yine ben tasarlamıştım. Fakat yayın evim olan Kutlu Yayın Evi'nde bu noktada büyük bir desteği var tabii ki. Kapak tasarımda Cafer Bey'in. O noktada kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Son kitabım ise kardeşim ressam ve ona çizdirdim. O tasarladı ve onun tasarladığı kitapları o noktada basmak istedim. Kendisi de bu noktada kendisini mümkün mertebe geliştirmeye çalışıyor. Yani bir gence bir kıvılcım atmak onu ne olduğunun, nasıl bir yerde olduğunun farkına vardır. Ben kitaplar mesela kitap kapaklarını ona göstermeseydim veya bunları yap demeseydim o nasıl bir süreç içerisinde olduğunu farkında değildi. Çünkü gerçek hayat öyle. Okuldan çıktıktan sonra ona öğretmeni veyahut başka biri kulağından tutup şöyle olacak demeyecek. Onun içerisinde belli bir mücadele vermesi lazım. Kitapları yaparken eksikliklerini gördü. Neyin eksik olduğunu, kendisinde neyin eksik olduğunun farkına vardı. Ve o noktada kendisini geliştirme süreci içerisine gireceğini düşünüyorum. Ama şimdiki gençlerin böyle bir çaba içerisinde olmadığı için kendisini geliştirme süreci de bir noktada durağanlaşıyor.
Mücahit Bey, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Eklemek istediğim, bu programda emeği geçen herkese ve İnci Sözlük ailesine çok teşekkür ederim. Gerçekten de bir şeyleri ifade edebilme süreci içerisindeyiz ve bu ifade ettiğimiz duyguları bize yardımcı olarak, böyle güzel programlarla bize yardımcı olarak izleyicilere sunmanız ayrı bir güzellik. Ben çok teşekkür ediyorum ve son bir şiirimle kapatıyorum programı. Şöyle son bir şiirimizle Gidelim isimli bir şiirle kapatalım. Bir Şiir Arzulardım isimli içerisinde yer alan bir şiirimizdir. Adın gurbet senin gözlerim.
Dökülmüşken yaban ellerde, sızmak ne diye işten toprağına, bütün kırgınlıklar üzerinde toplan, gidelim şafak sökmeden, dökmeden ağaçlar yaprağını, arılar uyanmadan, kuşlar ötmeden. Uzaklaştıkça belirir karanlığın, kalp durulur, gün ağarır. Kafanda dolanan kalabalığın bir yolu bulunur. Kalk gidelim. Karışıp ay aydın gecelere, kimsenin anlayamayacağı şiirler yazalım sayfalarca. O yüzden biz de zamanı geldiyse kalkıp gidelim.